Evet değerli izleyenler, bugün size Manyas Şevketiye Köyü'nden sesleniyoruz. Daha önce burada ahır çekimleri, normal tarla çekimleri yaptık. Bugün ise size iki parçadan oluşan imarlı arsa çekimine geldik. Hemen etrafındaki yerleri önce gösterelim. Burası göl manzaralı bir köy. Hemen yanımızdaki arsaya arkadaşımız villasını yapmış. Hemen yanın başımızda elektrik direği, elektrik su sorunu yok. Zaten normal arsa. Hemen karşıda yine şu an yapım aşamasında olan, şöyle gösterelim, bir villada. Bizim yerimiz ise arkadaşlar şu tam arkamda görmüş olduğunuz günde ekili yer. Burası iki parça. Kaçtı?
1348 metrekare iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ana yola cepheli. Buraya istediğiniz 2,5 kat imarlı, aynı arkamızda gördüğünüz gibi villalardan yapabilirsiniz. İsterseniz hobi bahçesi yapın. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Aşağıdaki yol Balıkesir, İzmir bağlantı yolu, Manyas yolu, Gönen'le Manyas arasında yaklaşık 13-15 kilometre arasında. Köyün güzel bir konumunda. Karşıda komple bütün önü açık arazileri görüyorsunuz. Buradan gözükmüyor. Drone çekiminde göreceksiniz. Sol tarafı komple göl, Manyas Gölü. Tabii ki gene Gönen'e çok yakın, dünya ünlü kaplıcalarımızın olduğu ilçemizden. Siz değerli takipçilerimize buradaki imarlı iki adet arsamızın çekimi için geldik. Burasının çabuk gideceğini düşünüyoruz. Bakalım bu mahallemize komşu olarak kim gelecek? Bizi takip etmeyi unutmayınız. Beğeni, yorum yapmanızı rica ediyoruz. Bize ulaşmak için Alya Emlak olarak 0539 373 75 76, 546 763 10 10, 546 762 10 10 numaralı telefonlardan iletişime geçebilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkürler. Sizleri buraya mutlaka bekliyoruz. Hoşça kalın, esenlikle kalın.